Büyük Plan kanalından selamlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Güney Kıbrıs, İsrail ve Yunanistan'ın deniz altından elektrik hattıyla birbirine bağlanma projesinden K K T C'nin dışarıda tutulması halinde Türkiye'nin projeye izin vermeyeceğini söyledi. Türkiye ile ekonomi ve güvenlikte yakın işbirliğindeyiz diyen Erhürman, Güney Kıbrıs Cumhurbaşkanı Nikos Hristodulidis ile görüştük. Temsilcilerimizin alt düzeyde temasları devam ediyor. Önerilerimizin çözümüne yönelik on maddelik bir liste sunduk. Mesela, hellim peynirini A B'ye satabilmemiz için güney tarafının imzalaması gereken bir sözleşme var. üç yıldır imza bekliyor dedi. Erhürman, Kıbrıs meselesinin çözümüne yönelik gerçekleşen ancak sonuçsuz kalan Cenevre'deki beş artı bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, G K R Y, Türkiye, Yunanistan, İngiltere ve Birleşmiş Milletler formatındaki toplantılara gitmeden önce sorunun Lefkoşa'da çözülmesi gerektiğini vurguladı. Geçiş noktalarının açılması gibi konularda garantörlerin katılacağı bir toplantıya ihtiyaç olmadığını belirten Erhürman, yani bir kapıda çözüm bulamayan iki lider gidip de Kıbrıs sorununun çözümü iddiasında bulunamaz diye konuştu. Erhürman, adanın elektrik sorununun çözümüne yönelik Türkiye'nin önerisine karşın Rum tarafının K K T C'yi bypass etmek için Great Sea Interconnector projesini ortaya attığını ancak Yunanistan üzerinden geçirilmesi planlanan hattın yapılabilir olmadığı için hayata geçirilemediğini belirterek, sözlerini şöyle sürdürdü: Güney Kıbrıs, İsrail ve Yunanistan deniz altından elektrik projesi ile birbirine bağlanmaya çalışır ve Kuzey Kıbrıs ile Türkiye'yi bunun dışında tutmaya çalışırsa Türkiye çeşitli imkanlarını kullanarak buna izin vermez. Aynı durum hidrokarbon meselesinde de geçerli. Türkiye'nin ve Kıbrıslı Türklerin hak iddia ettiği yerlerde tek taraflı bir süreç işletmek söz konusu olamaz. Ülkenin kültürel yerleri, Osmanlı eserleri, doğal güzellikleri, gastronomisini anlatmak için projelerinden bahseden Erhürman, Kıbrıslı yönetmenler ile dizi için görüşme gerçekleştirdiklerini dile getirdi. Erhürman ayrıca, Brüksel ve İngiltere gibi destinasyonlarda K K T C'yi tanıtacak özel gün ve etkinliklerin organize edilebileceğini söyledi. Erhürman, K K T C'de turizmin önemli bir gelir kalemi olduğunu ancak ülkenin cazibesini yeteri kadar anlatamadıklarını da sözlerine ekledi.